Alırım tabii ki. Hangi renk gelecek bakalım? Bir içine alalım elimizi. Dur yok, benim olmasın. Şöyle bir daldıralım. Bakalım ne renk gelecek.
Gel başkanım. Bize dağıtalım.
Vekilim beraber dağıtalım.
Dağıtalım abi. Senin mi güzel?
Ben tamam.
Gel. Hadi kolay gelsin.
Al bakayım.
Bereketli olsun, şifa olsun inşallah.
Yavaş, yavaş.
Döküldü.
Dur, bırak onu, bırak yere. Al, hadi.
Alın bakalım. Yere Tamam.
Hocam.
Alayım ben.
Çocuklar boyu erişmeyenlere verelim hadi.
Bak şurada bir kızımız var. Gel bakalım.
Gel bakalım.
Al bakalım sana.
Galiba acıkmışlar.
Tamamdır.
Belki bana da verebilir misin? La hepsi sen misin?
Çocuklar. Hadi bakalım.
Verelim ya. Lan Filistin'dekiler bile daha yavaş. Abi, abi bir tane
Şey
Balonu kaldı, balonu.
Abi sen şuradan ben bir.
Ya balonu. Abi, abla ben geçebilirsem sen geç. Filistin'deki çocuklar daha yavaş.
Biz de mi olmadık ya?
Yapalım başkanım.
Bu ne?
O da
Aynı mı?
Buyurun başkanım. Sayın Başkanım.
Kalem dağıtalım. Verdim. Bugün çok anlamlı, anlamlı bir gün. yirmi dokuz Ekim.
Şimdi biz o şey şöyle biz Karabük'e gönül vermiş. yirmi dokuz Ekim e, Cumhuriyet Bayramımız öncelikle kutlu olsun. Tüm halkımızın e, bayramını buradan kutluyorum. Bu Cumhuriyetimizin kurulmasında ve korunmasında şehit olan tüm kahramanlarımızın ruhuna bugün lokma döktürdük. Halkımıza ikram ediyoruz. Vatanımıza, milletimize, koruyan tüm şehitlerimize, askerlerimize hepsi çok çok teşekkür ediyoruz. Buradan Karabük halkına da katılımlar için ayrıyeten tekrar teşekkür ediyorum.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.